Maalesef 13 Ocak 2021'de duruşmamız vardı Mardin'de. Hakim hanım tarafından tutuksuz yargılama verdiler ona. Bunca DNA raporu, devletin raporu varken onu saldılar. Size soruyorum devletimiz. Delil yokken zaten salıyorsunuz. Delil varken niye salıyorsunuz? Bana bunu açıklar mısınız? Yine hakkınız var mı bir annenin ve bir ablanın yüreğini yakmaya? Kız kardeşim yine intihar etti o gün. İntihara kalkıştı. Nerede bizim adaletimiz? Kaç kız daha tecavüz edilecek? Bana bunu açıklar mısınız? Ben korkudan artık çıkamıyorum. Bir de utanmadan kapının önünde, adliyenin önünde çıkışından davul zurnayla ailesini karşılıyorlar. Bunu nerede bunun adaleti? Biz namussuzluğu kabul etmediğimiz için bize karşı çıktılar. Öz torununa yapmışlar bunu, öz torununa.